Teşekkürler. Değerli çalışma arkadaşlarım, kıymetli yöneticilerimiz, sevgili genç arkadaşlarım, hepinizle birlikte olmaktan tabii mutluyum. Bugün burada İstanbul'un geleceğini inşallah hep birlikte şekillendirecek olduğumuz çok değerli bir yolculuğun içindeki en belki de ilham verici bölümlerinden birisinde bir aradayız. Beşinci dönemi yapılıyor. 2020 yılında gençliğimiz var diyerek başladığımız bu yolculukta bugüne kadar 3698 mezun vermişiz. Bugün 5. dönemi de başlatmış oluyoruz. Demek ki bu sayı 4000'leri aşacak. Her yeni dönemde gençlerimizin gücünü, potansiyelini daha da yükselterek İstanbul'u ve ülkemizi daha iyi bir geleceğe hazırlamak adına, yarınlara taşımak adına birlikte ilerlemenin en etkin, en verimli, en eğitimli ve en deneyim yüksek kişilerini yaşatmak ve var etmek istiyoruz. Tabii İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak İstanbul baktığımızda genç bir nüfusa sahip. Belki de Avrupa'nın en genç metropolü diyebiliriz. 30'lu yaşların başında bir ortalaması var. Dolayısıyla bu ülkenin de şehrimizin de en değerli yapı taşları olarak aslında gençlerimizi görüyoruz. Gençlik tabii sadece bir yaş grubu değil, demografik olarak bakışla istatistiğin rakamsal bölümüne sıkıştırılacak bir kavram asla değil. Bir potansiyel, bir ilham alanı, bir enerji alanı, aynı zamanda bir dönüşüm gücü. Bütün bu karakteriyle sadece kendilerine ya da yaptıkları işe katkı sunmakla kalmıyor, bulundukları ortama, ekosisteme de aynı karakterleri, aynı ortaya koyacakları o kabiliyetleri yansıtan ve onları da ayağa kaldıran bir potansiyel.
Dolayısıyla baktığımızda her genç arkadaşımıza, hemşerimize, yol arkadaşımıza geleceğin bir lideri olarak da bakıyor ve o anlamda biz bugünden ne sunabiliriz, onlarla birlikte nasıl bir dayanışma, iletişim kurabiliriz? Sizden bizlere, bizden sizlere bu geçişkenliği sağlarsak da buradan kabiliyetli yöneticileri nasıl yarınlara hazır edebiliriz diye bir bakış aslında bu program. İşte bu program Genç Yetenek Gelişim Programı tam da bu yüzden çok değerli. Geleceğin liderlerini yetiştirmek, yetkinliklerini geliştirmek, gençlerimizi iş dünyasına ve özellikle bugün bulunduğunuz kamusal alanda gücünüzü, varlığınızı ve sayınızı artırarak özellikle kamu hizmetinde de yenilikçi ve yeni dönemin, tam da yeni neslin bir iş yapma biçimini var etme çabası. Bu program hazırlanırken yarınları da düşünerek geleceğin iş yetkinliklerine göre tasarladığımızı arkadaşlarımızdan bilgi olarak edindim. Çünkü bu süreç sadece gençlerimizin bilgi edinmeleriyle yetinmek değil, aynı zamanda kendi güçlerini keşfetmelerini sağlamak. İstanbul biliyorsunuz her köşesinde başka bir hikaye barındırıyor. Her bireyiyle bambaşka bir kimlik taşıyor. Çok renkli, çok kimlikli, çok farklı kabiliyetleri bir arada barındıran olağanüstü bir şehir. İstanbul bu yönüyle sadece fiziksel olarak bir şehir değil, aynı zamanda bir okul, gençlerin enerjisiyle büyüyen, gençlerin fikirleriyle gelişen de bir şehir. Sizler İstanbul'u bu anlamda keşfetmelisiniz. Her anınızda, her yaşadığınız her gün, deneyimlediğiniz her olayda, bulunduğunuz her mekanda ve ortamda İstanbul'u yeniden keşfetmelisiniz. Kaldı ki bunu yaptığınız zaman sadece İstanbul değil, tüm Türkiye'yi daha güçlü bir yarına taşımak konusunda belki de akranlarınızın elde edemeyeceği bir fırsat alanında olağanüstü bir donanıma kavuşabilirsiniz. Bu süreçte bazen bir proje üreteceksiniz. Bazen çocuklara süt götüren halk süt kamyonetinde olacaksınız. Bazen teknik eğitimler alacak, bazen halk ekmek büfesinde insanlarımızın ekmeğini onlara uzatacaksınız. Kreşlerimizde bulunacaksınız. Şehir hatlarında. Yani sayısız deneyimin bir arada olduğu müthiş bir deneyim laboratuvarı gibi bir şey. Bu programın katkılarını onun için tariflemek gerçekten kolay değil. Kaldı ki yine ifade edeyim, İstanbul'la sınırlı kalmayacak bir program katkısı söz konusu. Ülkemize de değer katacak projeleri buradan alacağınız ilhamla yarınlarda bulunduğunuz her mevki ya da makamda değerlendiriyor olacaksınız. Hem teoriyi hem de pratiği bir arada yaşamak, görmek, içinde olmak, hissetmek, uygulamak çok muazzam bir ortam. Kendi yaşamımda planlı olmasa da bu fırsatları belki çocukluğumdan itibaren bir arada yaşadığım nice atmosferin bana bugün tarifsiz bir katkısı var. Çok tarifsiz yani. Belki koşullarım, ailemin ortamı, sonraki bir takım ortamlardaki ama kişisel olarak ortaya koyduğum ya da başkalarıyla birlikte paydaş olarak ortaya koyma gayretinde olduğumuz girişimciliklerimizle yarattığımız o teoriyle pratiği bir arada yaşama ortamları bugün birçok konuda çok deneyimli hale beni getirdiğini biliyorum ve buna dönüp açıkçası hayatımda bu ortamlara katkı sunan herkese de minnet duyuyorum. Ondan daha önemli bir okul yok çünkü. Bu manada tam da işte bu alan böyle bir alan ve bu alanda teoriyle pratik birbirine iç içe geçmiş bir pozisyonda. Bir başka fırsat alanı da şu, yani 360 derece diyebileceğimiz hizmet sunan bir yapının bir parçası olmak ve bu 360 derece hizmet sunan İstanbul Büyükşehir Belediyesi gibi yapmadığı hiçbir iş yok neredeyse diyebileceğimiz bir ortamda yine oraları yöneten idarecilerle de yan yana omuz omuza olabilme fırsatı. Bunu hiçbir saniyesini, dakikasını dahi ıskalamamanızı ve her günün bir minik özetiyle kendinizin bir checklistini elinize alıp şunu yaptım mı, şunu eksik bıraktım mı deyip bir parametreler ışığında kendinizi böyle takip etmelisiniz ve denetlemelisiniz diye de size öğütlemek isterim.
Unutmayın, içimden gelerek, belki de en zor anımda hissederek ifade ettiğim gençliğimiz var slogan değil sadece, aynı zamanda bir inanç olduğunu ve önceden bir kalemle kağıda, deftere not alınmış bir şey olmadığını, tümüyle o anda belki de on milyonlarca insanın bana hissettirdiği bir duyguyla dilime gelen ve dilimden dökülen bir kavram olduğunu, dolayısıyla inanç yüklü bir kavram olduğunu da bilmeniz lazım. Bu inanç her adımımızı, her projemizi ve her kararımızı da yönlendiriyor. Dolayısıyla modası geçmiyor, zamanı geçmiyor ve bence geçmeyecek. Ve gençliğimiz var inancı ve duygusunun yaşı da yok. O bakımdan yaşınızla birleştiği haldeki onun yüksek enerjisini lütfen hissedin. Ve bazen aslında gücünüzün çok daha azını kullandığınızın farkına varın. Bu manada o gençliğinin yanına bir de enerjisini koyacak bir biçimde yolculuğunuzu güçlendirin. Elbette biz de sizin yanınızdayız, sesinizi duyacağız, fikirlerinizi alacağız ve sizlere fırsatlar yaratacağız. Fikirlerinize, projelerinize, vizyonunuza kulak vereceğiz. Gene çünkü az önce kişisel olarak sizlere yüklediğim gençliğimiz varın bir inanç olduğu meselesi aynı zamanda bütün bu kavramın sizlerin varlığıyla büyüyen İstanbul'un inancı haline dönüştüğünü ve orada vücut bulduğunu, büyük bir organizasyon olduğumuzu da bilmeniz gerekir. İfade etmeliyim, burada bütün değerli yönetici arkadaşlarım da sizlerin arasında. Dolayısıyla siz gençler, genç dostlarımız, yol arkadaşlarımızın aklına, fikrine değer vermenin, sizlerle birlikte masa kurmaktan, sizleri dinleyecek fırsatları yaratmaktan geçtiğini özellikle yönetici arkadaşlarıma ifade etmek isterim. Zira bugün değişen ve hızla gelişen ama aynı zamanda çok hızlı da hayata birçok unsurun dahil olduğu bir çağdayız. Dolayısıyla bu çağda ihtiyaçlar, talepler, yaratıcılık veya fikirler de bir o kadar, bir oranda değişkenlik gösterebiliyor. Bu bağlamda biz böyle düşünüyoruz ve doğrudur dediğimiz noktada aslında farklı yaş grupların, farklı cinsiyetlerin, farklı bakış açılarının, farklı hatta yaşam biçimlerinin çok farklı ihtiyaçları, çok farklı talepleri olduğunu görebiliyoruz. Hele hele burada çocukların ve gençlerin Çok çok farklı bir yüzyıldaymışçasına bakış açılarıyla yüzümüze baktığını hissedebiliyorum. Bu kadar etkin, bu kadar yüksek seviyede enerjisi olan ve bu kadar hızlı bilgiyle buluşan, bu kadar hızlı bilgiyle buluşmayı hayatının normali haline getirmiş bir nesili dinlemek her yöneticinin çok önemli ve asli sorumluluğudur. Ben kendi adıma bunu hayatımdan hiç eksik etmemeye ve bundan çok üst seviyede faydalanmaya çalışıyorum. Bu bölümü niye bu kadar uzattım? Şundan. İki türlü ve iki cepheden iki farklı sorumluluğun altını çizmek için. Bir tanesi yöneticiler. En başta da söylediğim gibi bu ortak akıl masalarını kurmak, bu ortak akıl masalarına gençleri, özellikle gençleri davet etmek ve gençleri davet ederken cinsiyet eşitliğini sağlayarak davet etmek, o cinsiyet eşitliğini sağladıkları ortamda onların fikirlerini masalarına dahil etmelerini onlara cesaret vererek sağlamak ve konuşamayan, ilk kez, ikinci kez gelip hala fikrini söylemeyen varsa ısrarla onların katılımını sağlayıcı teşvik metotlarını ortaya koymak. Görecekler ki orada çok değerli bir iletişim oluşacak. Aynı şekilde bu noktada çalışma arkadaşlarımız olan siz gençlerin de ısrarla bu masalara fikirlerinizi, gözlemlediğiniz düşüncelerinizi, başta bulunduğunuz mikro ölçekteki iş alanınızdan başlamak üzere katman katman bunu büyütebilir. Farklı yöneticilerinizle iş geliştirmeye, işlerimizin daha pratik, daha verimli, daha sürdürülebilir olmasına katkı sunmaya dönüp fikirlerinizi lütfen sadece zihninizde tutmayın ve paylaşma konusunda ısrarlı olun. O masaların kurulması konusunda talepkar olun. Bir üst yöneticinizden başlayarak bunu her yöneticiye iletebilirsiniz. Hiç kimse de bu konuda duyarsız olamaz. Çünkü benim bugüne kadar en çok faydalandığım, belki de beğenilen ve başarılı bulunan her işimizin arkasında bulunan en önemli karakter insanlarımızın bir arada bulunduğumuz çalışma arkadaşlarımızın ki bazen yurttaşlarımız, hemşerilerimiz, farklı gruplar da bu işin içine katılabiliyor. Onların katkılarıyla mümkün olmuştur. İşte tam da bu katılımcılığın geniş masası da Gençliğimiz Var projesinin Bu programın çok değerli bir anı. Umarım bu dönemimizde başarılı olacak ve katılımcı, çok farklı, çok renkli anlarıyla sizleri yoğuracak. Döneminiz hayırlı olsun. Hep birlikte güçlü olmalıyız ve hep birlikte güçleneceğiz. İnşallah o bizim hep birlikte hizmette ve insanımızla mutlu bir şehir yaratmakta bizi büyütecek. İnşallah bu şehri, bu ülkeyi İstanbul'dan başlamak üzere katkılarınızla daha güçlü, daha üretici, daha yaratıcı, daha ilham verici şehirler ve ülkeye dönüştüreceğiz. Sizlere güveniyoruz. Elbette ki iyi ki varsınız. Elbette ki iyi ki gençliğimiz var. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Başarılar diliyorum.
Başkanım başarılar.
Onların sohbetleri, muhabbetleri devam edecek. Hepinize başarılar. Kolay gelsin.
Başkanım bir selfie'miz var eğer uygun görürseniz.
Tamam. Sen video mu? Video başkanım. Video. Peki.
Ben de geçiyorum.
Sessiz video olmasın o zaman.
Hadi biraz sesli bir video olsun.
Gençliğimiz var diyelim. Ne diyelim?
Gençliğimiz var diyelim başkanım.
Evet, hadi başarılar hepinize. Kendinizi alkışlayabilirsiniz.
1, 2, 3. Gençliğimiz var. Evet. Kıymetli Ekrem İmamoğlu harika konuşmalarıyla hepimizi şereflendirdi efendim. Teşekkür ediyoruz başkanım. Evet.